Arkadaşlar bugün size Vestel'in üretmiş olduğu tam boy fırını tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Fırın tam emniyetli bir fırındır. İki tepsi pişirme özelliği vardır arkadaşlar. Fırınımızı kısaca şöyle bir tanıtayım arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar fırınımızın kapağını, ön kapağını açmaya çalıştığımız zaman şu şekilde gördüğünüz gibi kapak açılmıyor. Mandalı var arkadaşlar. Mandala bastıktan sonra açılmaktadır arkadaşlar. Aydınlatması olsun diye şöyle bir yakalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi iç aydınlatması aydınlatıyor fırınımız. Bir normal tepsimiz var arkadaşlar. Bir derin tepsimiz var arkadaşlar. Bir de tel ızgarasıyla mevcuttur bu fırında. Arkadaşlar bu fırının şu şekilde söyleyeyim. İki tepsiyi bir anda pişiriyor. Normal fırınlara göre daha hızlı pişiriyor. 30 dakikada pişiriyor ve alt üstünü eşit pişiriyor arkadaşlar. Bu model için söylüyorum. Vestel'in bu modeli için söylüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu açtığınız gibi gördüğünüz gibi bu açılmamaktadır. Şimdi 4 gaz düğmesi bulunmaktadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeviriyorsunuz ama gaz gelmemektedir arkadaşlar kesinlikle. Bakın gaz gelmiyor arkadaşlar. Düğmesine hafiften basıyorsunuz. Ve yanıyor arkadaşlar. Tam boy çalışması, yarım boy arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde problem yok arkadaşlar. Diğer gözleri de çalışmaktadır. Şu şekilde kısık pozisyonu, tam pozisyon. Arkadaşlar şurada belirtmek istediğim bir husus var. Şimdi düğmenin üzerinde kısık bu. Yani kısık konumunda gösteriyor. Şu şekilde açtığınız zaman kısıktan biraz daha fazla, kısıktan biraz daha fazla ve tam olarak göstermektedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu tam pozisyonunda 1 milim kısıyoruz arkadaşlar. Tekrar 1 milim kısıyoruz arkadaşlar. Ve yarım tur kısmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi fırının diğer gözünde çalıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en büyük gözüdür arkadaşlar. Diğer gözünde çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu fırında bir tane de cezvelik bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu fırında benim tek üst kısmında takıldığım kısım iki tane gördüğünüz gibi arkada büyük orta bekler var. Bir tane büyük bek, bir tane küçük bek. Arkadaşlar ben şahsi kanaatim bir tane orta bekin burada olması isterdim. Büyük gözde zaten tencere fazlasıyla büyük olan yerde yapılıyor. Bence bunun arka kısımda olması gerekirdi. Bu gözün arka kısımda bunun da burada olması gerekirdi. Ben tek kusur olarak bunu gördüm arkadaşlar. Şimdi fırınımızı tanıtmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar termostat derecesi arkadaşlar gördüğünüz gibi maksimumdan başlıyor, bitiyor arkadaşlar. 50, 50, 75, 150, 200 maksimum diye gösteriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu da fırınımızın Şu şekilde başlarsak arkadaşlar sadece turbo. Turbo rezistans özelliği, alt üst rezistans özelliği, alt üst ve turbo özelliği, turbo ve alt özelliği gözükmektedir arkadaşlar. Yoğurt özelliği, grill özelliği, üst grill özelliği, grill ve turbo özelliği gözükmektedir arkadaşlar. Şurada da derecesi gözükmektedir arkadaşlar. Kaç derecede pişirmek istiyorsanız o derecede pişirmeyeceksiniz. Arkadaşlar şu şekilde açıyoruz, herhangi bir konumu açtığımız zaman düğmeyi de herhangi bir konuma, hangi konumda daha işi pişireceksiniz o konuma getiriyoruz. Arkadaşlar benim kullandığımız konum bu konumdur arkadaşlar. Yakından da gösterelim. Alt üst, rezistans ve turbo. Arkadaşlar bu fırınlarda turbo olmazsa olmaz. Turbo iki ürünü aynı anda çalıştırma özelliğine sahiptir arkadaşlarım. Bunu unutmayalım. Turbo, alt üst rezistans ve ekmek işaretini görmektesiniz. Daha yakından göstereyim arkadaşlar. Şimdi dereceyi 150 ile 180 arasında ayarlıyoruz arkadaşlar. Ekmeğe getiriyoruz. Sıfırdaydı. Kaç dakikaya getiriyoruz oraya. Şimdi arkadaşlar ben geçici olarak çalıştırdım. Çalıştığımız zaman lamba yanmaktadır arkadaşlar. Şu an fırınımız çalışmaktadır. Şimdi arkadaşlar istenilen dereceye ulaştığı zaman fırın ayarladığınızda kaç ayarladınız? 180 ve 200 ayarladım. 200'e geldiği zaman fırın otomatikman bu lamba sönmektedir arkadaşlar. Ve 200'ün altına düştüğü an çalışmaktadır arkadaşlar. Kapattık arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar eğer uzun süreli bir pasta, börek veya ne bileyim dakikayla benim işim yok derseniz arkadaşlar buradaki W'ye getirirsiniz arkadaşlar. Fırınınız çalışır. Ama dediğim gibi 180'e geldiği zaman otomatik olarak makineniz söner ve derecesine göre tekrardan yanmaya başlar arkadaşlar. Bunun özelliği ise arkadaşlar şu W'nin özelliği ise bu fırının dakikası olmadan, gördüğünüz gibi dakikası olmadan pişirmek. Yani bu devamlı çalışır pozisyonda. Ama arkadaşlar burada unutmamamız gereken özellik, ayarladığınız dereceden sonra fırının lambası sönüyor ve tekrar dereceye geldiği zaman lamba yanıyor. Benim dakikayla işim var derseniz, ben hafızama güvenmiyorum derseniz ayarlarsınız arkadaşlar. 10 kaç dakika sonra fırınınızın, böreğinizin, pastanızın pişeceğine kanaatiniz varsa o dakikadan sonra makine kesinlikle çalışmıyor arkadaşlar. Fırın kendini otomatikman kapatıyor.
Fırın güzel bir fırındır arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Herhangi bir sorun yaşamadım aldığım süre boyunca. Şimdi arkadaşlar üzerinde gördüğünüz gibi zaman işareti, fırın işareti, termostat işareti ve düğmeler, bütün özelliklerini göstermektedir arkadaşlar. Arkadaşlar şurası da şu şekilde, yani açılan bir bölümü var. Buranın içerisine eşyanızı saklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biz bazı şeyleri doldurduk. Fırın dediğim gibi emniyetli bir fırındır. Kullanışlı güzel bir fırındır. Dediğim gibi arkadaşlar tek beğenmediğim kusuru beklerin, iki orta bekin yan yana olması, büyük bekin arkada olmasıdır. Arkadaşlar bence burada bir ne diyeyim, bir tezatlık var arkadaşlar. Yani iki tane küçük bekin, yani orta bekin ne işi var orada? Onu anlamış değilim. Bu bekten bu bekin yerdeyse bence 10 numara olurdu. Büyük bekin, gösterdiğim büyük bekin herhangi bir arka kısımda olması gerekiyordu. Benim şahsi kanaatim. Arkadaşlar şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Fırın 10 numara bir fırındır. İki tepsiyi aynı anda pişirebiliyor. Diğer fırınlarda kullandığınız zaman bu farkı anlayacaksınız. Eski fırınızda 30 dakikada 60 dakikada pişen ürün bunda inanın ki yarım dakikaya düşüyor. Zamanını göreceksiniz. Alıp görmenizi tavsiye ederim. Kesinlikle kaliteli bir ürün. Dediğim gibi sadece benim takıldığım kısım beklere takıldım. Onun dışında herhangi bir üründe bir sorun rastlamadım. Servisi gayet güzel. Alanlara şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar.